Tüliş'im, İngilizce'de of, çok saçma.
Canım.
Nasıl dersin?
It's boring.
<laughs> Ha, doğru, it's boring. Çok sıkıcı oldu o. It's nonsense.
It's nonsense.
Nonsense.
Ses gelmiyor.
Yok, nonsense değil. Nonsense. Bir şey hissettirmiyor gibi.
Nonsense.
Yani alakasız yani.
Ha.
It's çok saçma. It's nonsense yani.
Ha.
It doesn't make sense.
Beni etkilemiyor yani, öyle mi?
It doesn't make sense.
It doesn't make sense.
It's nonsense.
It's nonsense.
Yani nonsense demiyorsun ona, nonsense diyorsun.
Nonsense.
Evet.
Ay bu İngilizcenizle baş edemedim, çıktım.
Nonsense.
E, e, geldim gidiyorum daha e, İngilizcenin e, good morning'de kaldım galiba.
Yok artık, o kadar değil, olur mu? Nonsense demezsen it's crap.
It's crack.
Allah. Crap.
Crack.
Crap. Oh, it's crap. It's bull crap.
Small crack.
It's bull crap.
Crack.
Crack değil anne, crap.
Crack.
Crap. Hep.
Crack.
Yok, onu deme istersen. Nonsense daha iyi.
Neyse gel kızım, ben seninle konuşayım daha iyi. Bırak boş ver şu gavurcayı.